Ağlamayı unutan Bulut Pufi. Gökyüzünün en yükseklerinde pamuk gibi yumuşak, bembeyaz bir bulut yaşarmış. Adı Pufi'ymiş. Pufi, diğer bulutlar gibi gökyüzünde gezinir, oyunlar oynar, rüzgarla yarış yapar, yıldızlarla sohbet edermiş. Ama Pufi'nin diğer bulutlardan bir farkı varmış. Pufi hiç ama hiç ağlayamıyormuş. Yağmur olup yeryüzüne inen diğer bulutlar bazen sevinçle, bazen hüzünle ağlarlarmış. Yağmurlar bazen çiçekleri uyandırır, bazen gölleri doldurur, bazen çocukların ellerinde şemsiyelerle koşturmasına sebep olurmuş. Ama Pufi içi dolsa da bir damla bile gözyaşı dökemezmiş. Bir gün gökyüzünde büyük bir fısıltı dolaşmaya başlamış. Yağmur mevsimi geliyor. Hazırlanın, ağlayıp toprağı uyandıracağız. Pufi heyecanla arkadaşlarının yanına gitmiş. Ben de sizinle gelmek istiyorum. Arkadaşları önce gülümsemiş, sonra üzgünce bakmışlar. Ama Pufi, sen hiç ağlamıyorsun. Yeryüzü bizim gözyaşlarımıza ihtiyaç duyar. Pufi çok üzülmüş ama hiçbir damla dökememiş. O gece yıldızların arasında sessizce süzülmüş. Ay dede onu fark etmiş ve yanına çağırmış. Pufi, neden bu kadar üzgünsün evladım? Pufi iç çekmiş. Ağlamayı unuttum Ay dede. Kalbimde kocaman bir duygu var ama dışarı çıkmıyor. Ay dede gülümsemiş, parlayan sakalını sıvazlamış. Belki de senin ağlaman için doğru an, doğru yer ve doğru sebep henüz gelmemiştir. O sırada yeryüzünde küçük bir kız çocuğu camdan dışarı bakıyormuş. Adı Elif'miş. Bahçedeki çiçekleri solmuş, toprak çatlamış, kurbağalar bile saklanmış. Elif ellerini dua eder gibi birleştirmiş. Sevgili gökyüzü, lütfen birazcık yağmur gönder. Çiçeklerim çok susadı. Bu dilek bir esintiyle göğe yükselmiş. Pufi'nin kalbine doğru usulca dokunmuş. İçinde bir sıcaklık hissetmiş. Bir an gözleri dolmuş. Sonra bir damla, sonra bir damla daha ve Pufi ağlamaya başlamış. Minik minik damlalar sevinçle toprağa inmiş. Elif'in bahçesi sevinçten dans etmiş. Çiçekler başlarını kaldırmış. Minnettarlıkla gökyüzüne bakmış. Pufi ilk defa ağladığı için utanmamış. Aksine kalbi hafiflemiş. Ay dede ona gülümsemiş. Gördün mü Pufi, bazen gözyaşları en güzel hediyedir. O günden sonra Pufi her zaman doğru anı beklemiş. Ne zaman bir çocuk ihtiyaç duysa, ne zaman bir çiçek susasa Pufi oradaymış. Ama artık biliyormuş.
Ağlamak bir zayıflık değil, bazen sevgiyi göstermenin en güzel yoludur. Pufi sessizce bir sır fısıldadı yıldızlara. Her gözyaşı sevginin sessiz bir şarkısıdır. Peki sen gökyüzüne bir mesaj gönderseydin ne yazardın? Bir dilek, bir teşekkür ya da sadece merhaba Pufi. Haydi ellerini kalbine koy ve sessizce göğe fısılda. Belki de Pufi seni duyuyordur.